Evet arkadaşlar, tekrar yeni bir video ile karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz da dört mevsim yalanı. Yani yıllardır, yüzyıllardır belki de binlerce yıldır insanlığa öğretilen dört mevsim. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Bu bir yalan arkadaşlar. Dört mevsim yok. Bunu yine Rabbimizin kelamı Kur'an-ı Kerim'den kaç mevsim olduğunu biiznillah dünyada bir ilk olarak açıklıyoruz inşallah. Toplamda genel olarak şöyle diyoruz. İki mevsim var. Bunu Allah-u Teala Hazretleri iki türlü vasıflandırıyor, adlandırıyor. Bir yaz var, iki kış var. Yazı diriltme olarak anlatıyor Allah-u Teala. Kışı da ölüm olarak anlatıyor. Hatta diyor ki bakmıyorlar mı biz yeryüzünü ölümünden sonra nasıl diriltiyoruz diye. Toplam bu şekilde girişimizi yaparken Kur'an-ı Kerim'de yaz kelimesi toplam 5 kez geçiyor. Sıcak kelimesi de 5 kez geçiyor yine. Kış kelimesi de 5 kez geçiyor. Soğuk kelimesi de 5 kez geçiyor. Yani bir yılda 12 ay var. 12 aydan 5 artı 5 yaptığımızda 5 yaz 5 kış 10 ay yapar. 2 ay nerede kalıyor? O 2 ayda arkadaşlar geçiş, yani ölümünden sonra dirilmeye geçiş, bir aylık geçiş süreci oluyor. Bir de dirilmeden ölümüne geçişte bir ay sürüyor. Yani orada yani 4 mevsim değil, 2 mevsim var, yaz ve kış ve bunların arasında geçiş bir ay sürüyor. Oradaki bir aylarla ilgili. Burada hepsi biiznillah Rabbimizin lütfu ihsanıyla hepsini ayetlerle biiznillah buraya da görsellerde de koyacağım. Ya da ekranı komple kaplayacak şekilde daha net okuyabilirsiniz diye koyacağız. Yine dediğim gibi bizlere nasip oldu Rabbimizin lütfu ihsanıyla. İnşallah hayırlara vesile olacağız. Daha başka mesela ne diyor? 12 ay var dedik. İkisi belirtilmemiş. 5 kış, 5 de yaz diye bildiriliyor. Ne ayetleri de kısaca belirtiyorum. O ayetlerin hepsini ekrana koyacağım biiznillah. Ölümünden sonra diriltilmesi, bir de aylar 12 ay var ya, bu ayların da yine Kur'an-ı Kerim'de geçen gün anlamına gelen eyyam. Eyyam da toplam 30 kez geçiyor. Yani bir ayda 30 gün var.
Bu anlamda eyyam da var yani 30 gün anlamında. Buradan da bir ayın 30 gün üzerine oldu. Hatta bir ayet, yani bir ayette değil de Kur'an-ı Kerim genelinde toplam olarak da gölgeli kelimesi. Gölgeli kelimesi de 21 kez geçiyor. Yani bir ay üzerinde 21 kez yani hava bulutlu anlamına geliyor. Şöyle onu da bir de böyle izah edelim. Yani cennet, cehennem ve Araf bahsedilir ya ayetlerde Kur'an-ı Kerim'de. İşte burada yaz kışın arasında da Araf olarak gölgeli geçmesi. Yani güneşe karşı yanmaya, korunmaya karşı bir gölge vermeyi anlatıyor burada. Oradaki kast da o. Bir de ay manasındaki şehrun. Yani mesela ya şehri Ramazan diye mahyalarda da asılır, onları da bilirsiniz. Oradaki işte Ramazan ayı şehrun geçen aylarda 12 defa geçiyor Kur'an-ı Kerim'de de. Burada da bir yılın 12 ay olduğunu belirtiyor Allah-u Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'inde. Yani şimdi soğuk kelimesi geçiyor. Şiddetli soğuk geçiyor. Serin geçiyor. Serin ve zararsız, yani zararsız serin geçiyor. Kavurucu soğuk ayaz anlamında geçiyor yani Kur'an-ı Kerim'de. Yine bunaltıcı sıcak, gölgeli sıcak, sıcak, yakıcı sıcak, sıcak diye farklı şeylerden de bu beşer kez geçiyor dediğimiz şeylerde yine burada. Şimdi özellikle dedik ya iki mevsim var, yaz ve kış, ölü ve diri. Ölümünden sonra yeryüzünün nasıl dirilttiğimize bakmazlar mı? Ben bütün ayetleri okumuyorum. Ayette bizi ilgilendiren, konumuzu ilgilendiren kısımları okuyorum. Ayetlerin tamamını ekrana koyacağım. Bazılarının altlarını işaretlemişim. Bazılarının olduğu gibi hiç dokunmadan bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Sonra gökten su indirdiğinde ölümünden sonra yeryüzünü dirilten Allahu Teala'nın nasıl dirilttiğine yine işaret ediyor. Yine başka bir şeyde gökten rızık indirip ölümünden sonra yeryüzünü diriltmesinden sonra rüzgarların yönetmesinde diye bahsediyor Allah-u Teala başka bir ayette. Tekrar yine ölümünden sonra yeryüzüne hayat verir diyor Allah-u Teala Hazretleri. Yağdırdığı ve kendisiyle yeryüzünü ölümünden sonra dirilttiği suda her canlıyı üretip yayan dıklarımıza bakmazlar mı diye geçiyor. Onun haricinde Kehf suresi 45, onu koyacağım.
Müminun suresi 18, Fussilet suresi 39'da da biz onun üzerine suyu indirdiğimiz zaman deprenir ve kabarır. Kehf suresi 8. Ayette de kupkuru çorak bir toprak yapabiliriz yeryüzünü kupkuru çorak bir toprak yapabiliriz. Bu güncel bir konumuz olduğu için daha önce bunun videosunu yapmıştık. Yani kuraklık. Bu ahir zamanda Mehdi Aleyhisselam döneminden önce dünyanın bir kuraklığa gireceğini bu ayet hem günümüzü anlatıyor. Yapabilirizden yapacağını aslında Allah-u Teala belirtiyor. Yeryüzünü kurak bir alana çevirecek. Yani nasıl bu özellikle Hicri 1442'nin üçte biri kurak geçtiyse Hicri 1443'ün üçte ikisi, Hicri 1444'ün tamamı kurak geçecek ve bu ayet Kehf suresi 8'de tecelli olacağına ben inanıyorum biiznillah. En doğrusunu Rabbimiz bilir. Yine Mülk suresi 30. ayet diye yanlış olmasın. Suyunuzu yerin dibine çekiliverirse size kaynağından yeni tatlı bir suyu kim getirebilir? Yine bu iki ayet de birbiriyle bağlantılı. Yani yeryüzü kupkuru olacak, kuraklık olacak, kıtlık olacak ve sular yerin dibine çekilecek. Allah-u Teala öyle bildiriyor. Diyor hadi bakalım size tatlı kaynağından yeni bir su getirsinler de görelim diyor. Yani genel anlamda ayetlere baktığımızda Allah-u Teala'ya döndürüldüğünü insanoğlunun ayetler üzerinde anlatıyor. Bu döndürülme işte ahir zamandaki yeryüzünün akın akın İslam'a girmesine, Allah'a yönelmesine, şeytana ve şeytanı yapılanmalardan, düşüncelerden, iki ilahlardan, haşa haşa üç ilahlardan arınıp tek ilah olan Allah'a yönelmeleri için Allah-u Teala'nın bildirdiği ayetler ışığında bunu anlıyoruz biiznillah. Yani Rabbimizin lütuf ve ihsanıyla inşallah böyle ayetler üzerinden delilli belgeli konuşuyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim kış aylarına. Kış ayları hangileridir diye saydığımızda özellikle Ekim geçiş ayı, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, yok pardon, Eylül, onu ben belirtmiştim şeyde de yine göstereceğim, görsellerini koyacağım. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat kış ayları, Mart geçiş ayı oluyor. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos'ta yaz ayları oluyor.
Burada da Eylül yazdan kışa geçiş oluyor. Yani Eylül ile Mart ayı geçiş ayları. Diğerleri işte dediğimiz gibi Rabbimizin bildirdiği gibi kış, yaz, diri ve ölü, yani yeryüzünü nasıl dirilttiğimizi görmüyorlar mı? Sizler öldüğünüzde kemikleriniz un ufak olup hani bazı topluluklar cesetlerini yakıyor, savuruyorlar ya. Rüzgarlara savuruyorlar, dünyanın her yerine gidiyor, uzaya bırakıyorlar, denizin dibine döküyorlar, denize döküyorlar. İşte bunları da Allah-u Teala diyor, biz bir araya getirme kudretine sahibiz. Bu bizim için çok basit. Bu yeryüzünü nasıl diriltiyorsak sizleri de öyle dirilteceğiz. Keza yine yeryüzünü diriltirken sadece <clears throat> bitkiler diriltilmiyor arkadaşlar. Çoğu hayvanları da belki belgeseller izliyorsanız çoğu hayvanlar da tekrar o olayda diriltiliyor Allah-u Teala tarafından. Yani bilimsel olarak ne diyorlar? Kalp atışları, hareketleri kısıtlayıp çok az hareket edip kalp atışlarını olabildiğince durdurabilen, nadirleştiren hayvanların kışı uykuda geçirdiğine dair böyle bir tez var. İşte ayıların da kış uykusuna yattığına dair biliriz, yani bilirsiniz. Bütün bunlar işte ölüm olarak adlandırıyor Allah-u Teala. Ama bunları işte yazı da diriltme olarak diyor. Nasıl dirilttiklerimize bakmazlar mı? İnşallah dediğim gibi Rabbimizin lütfu ve ihsanıyla böyle hayırlı bir işe vesile olduğumu düşünüyorum. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere.